Velev mineşşahidi ala tayfid daif. Yani hayallerinizin bile yetişmeyeceği nimetlere öyle bile olmuş olsa Allah size o günleri gösterecek. Bugün hayal bile demez o günkü şartlarda. Ya ben şöyle seksenli doksanlı yıllara bakıyorum da yani bizden önceki abileri hiç söylemiyorum. Yani yetmişli yıllarda tanıdım ben hizmeti. Yani bizim o günkü şartlarla şimdikilerin arasında uçurum var. Allah bize ne günler gösterdi. Bakın o sıkıntılı zamanlarda taksi filan hak getire. Biz Fatih'teki medreseden Süleymaniye'deki medreseye yürüyerek giderdik. Öyle minibüse binmek bile bizim için lükstü, fantaziydi. O zamanlar üstadımızın sözlerini duyduk. Diyordu ki büyükler bize, hizmet etmek için havalimanlarında birbirinize karşılaşacaksınız. Nereye gidiyorsun kardeş? İşte ben filanca ülkeye. Allah kabul etsin sen, ben filanca ülkeye. O zamanlar bunları var ya tasavvur etmek bile imkansızdı. Ama bugün fiili olarak dünyanın dört bir tarafına değil sadece memleketimizde bu müjdelerin bereketlerini elhamdülillah artık görüyoruz.